Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Bir yenisine kavuştuğumuz mübarek Ramazan ayında hepinize en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. İstanbul'da kendilerine polis süsü vererek tuzağa düşürdükleri yabancı vatandaşları yaklaşık bir milyon lira dolandıran yabancı uyruklu altı şüphelinin haberiyle sizlerle beraberiz. Evet değerli izleyiciler, gerçekten inanılır gibi değil. Yurt dışından gelecekler, ülkemize kendilerine polis süsü verecekler ve gözlerine kestirdikleri özellikle yabancı kişi ve turistleri arama yapacağız bahanesiyle bir milyon lira dolandıracaklar. Evet, gerçekten inanılır gibi değil ama olay doğru. Hadise İstanbul'da yaşandı. Kendilerine polis süsü veren yabancı uyruklu altı kişi on ayrı olayda İstanbul'da bulunan yabancıları ve turistleri toplamda bir milyon lira dolandırıyor. Çete İstanbul genelinde on ayrı olayda insanları mağdur etmiş. Ama çetenin İstanbul'daki bir olayda üç kişiyi araması ise kameraya bu şekilde yansıyor. Evet, görüntülerde de görüldüğü gibi yabancı uyruklu sahte polislerin üç kişiyi durdurduğu, daha sonra kimlik ve cüzdanlarını aldıkları görülüyor. Otomobilden dahi inmeyen sahte polislerin sadece aracın camından uzanarak arama yaptıkları görüntülere yansıyor.
İşte yaşanan bu mağduriyetler sonrasında yapılan şikayetler üzerine emniyet birimleri harekete geçti. Asayiş Şube Müdürlüğü Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri sahte polislerin on ayrı eylemde bir milyon lira vurgun yaptıklarını tespit etti. Kamera kayıtlarından yapılan incelemelerde adresleri tespit edilen şüphelilerin yakalanması için operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonda altı şüpheli gözaltına alındı. Gözaltı sonrasında emniyetteki işlemleri tamamlanan şüphelilerin sevk edildikleri adli makamlarca tutuklandıkları belirtildi. Evet değerli izleyiciler, işte yaşanan bu tür olumsuz olaylar bu sefer insanların normal olarak görevlerini yapan özellikle sivil polislere yönelik bakışlarını ve tutumlarını olumsuz etkiliyor. Her şeyden önce polis vatandaşa, vatandaş da polise saygı gösterecek. Polis görevini yaparken vatandaş polise zorluk çıkarmayacak, polis de görevini yaparken vatandaşı incitmeyecek ve onu zorda bırakmayacak. Polis özellikle gelişi güzel noktalarda kimlik kontrolü yaparken veya arama yapacakken vatandaşı incitmemeli, görevini yerine getirirken vatandaşa güven vermeli. Mesela vatandaşın acaba bunlar gerçekten polis mi gibi güven konusunda varsa haklı endişeleri, görevli polisler bunu vatandaşı incitmeden gidermeli. Yoksa adam ben polisim deyip hiç araçtan inme zahmetinde de bulunmadan vatandaşın üzerini aramaya devam edecek. Bu arada hemen bir bilgi paylaşalım. on dört Temmuz bin dokuz yüz otuz dört tarihli ve iki bin beş yüz elli dokuz kanun numaralı polis vazife ve salahiyet kanunun dört Taksim A maddesine göre şöyle deniliyor. Polis görevini yerine getirirken kendisini polis olduğunu belirleyen belgeyi gösterdikten sonra kişilere kimliğini sorabilir. Bu kişilere kimliğini ispatlamaları hususunda gerekli kolaylık gösterilir. Evet, böyle davranmaz ve insanlarımız üzerinde bir polis korkusu oluşturursak, inanın bunu sadece yerli polisler değil, yabancı sahte polisler de bunu fırsat bilecek ve insanları mağdur etmeye devam edecek. Evet değerli izleyiciler, İstanbul'daki yabancı sahte polislerle ilgili şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.